Arkadaşlar, beta sürümünde 2 günlük uğraş sonunda buz kelebeği bulabildik. Öncesinde de buz kelebekle ilgili olayı sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. 4.2 güncellemesiyle birlikte Metro Royale moduna özel olarak buz kelebek geliyor. Yani sadece Metro Royale modunda olacak bu buz kelebek. Ve ayrıca kalıcı olarak geliyor. Bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Metro Royale'de bir sezonda toplamış olduğunuz ganimetler sezon sonu üzerinizden gidiyor. Yeni sezon sıfırdan başlıyorsunuz. İşte yeni gelecek olan buz kelebek ise kalıcı, yani hiçbir zaman üzerinizden gitmeyecek. Ayrıca 4.2 güncellemesiyle birlikte birçok daha yenilik Metro Royale'e ekleniyor. Bunlardan bir tanesi haritanın farklı yerinde çıkan iki tane mutant çiçek var. Bunları kestiğinizde içerisinden çok güzel ganimetler çıkıyor. Bir diğer ki sarmaşık sandığı, haritanın farklı yerlerinde bu sandığı bulabileceksiniz ve içerisinden değerli ganimetler çıkacak. Mesela drone geliyor, bu büyük ihtimalle ganimet olabilir ama şu anlık Metro Royale'in beta sürümünde sarmaşık sandığı ve drone yok. Beta sürümünün bir diğerki güncellemesinde de bu ikisi eklendiğinde tekrardan girer bakarız, tam olarak ne olduklarını da öğreniriz. Sizce Metro Royale'e gelecek olan buz kelebek özelliği nasıl olmuş ve kimler Metro Royale modunu oynuyor? Yeni Metro Royale sezonunda buz kelebeği çıkartmak için birlikte Metro Royale oynamak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.